iPhone 15 Pro'da pop-up engelleyicisini nasıl devre dışı bırakacağınızı anlatan videomuza hoş geldiniz. Eğer bu rehber size yardımcı olursa abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Genellikle pop-up'lar telefonunuzun Safari tarayıcısında bir web sayfasını ziyaret ettiğinizde istenmeyen şeyler olsa da bazen pop-up olarak açılmaya çalışan bir içeriğe erişmeniz gerekebilir. Bunu pop-up engelleyicisini devre dışı bırakarak yapabilirsiniz. O ayara, ayarlar uygulamasını açarak ulaşabilirsiniz. Daha sonra menüde aşağı kaydırıp Safari seçeneğini bulup seçebilirsiniz. Ardından tekrar aşağı kaydırarak genel bölümünde pop-up'ları engelle seçeneğini bulmanız yeterli. Artık yapmanız gereken tek şey, pop-up'ları engelle seçeneğinin sağındaki düğmeye basarak bunu devre dışı bırakmak ve artık iPhone'unuz Safari'de karşılaştığınız pop-up'ları gösterecek. Eğer pop-up'u görmeniz gereken sayfaya zaten gittiyseniz, sadece Safari'yi açıp o sayfaya gidin, ardından adres çubuğunuzun konumuna göre yukarıda veya aşağıda bulunan küçük yarım oka dokunun, bu sayfayı yeniden yükleyecek ve bu da pop-up'un tekrar görünmesini sağlamalıdır. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.